Hayatınızda, nasibinizde, kaderinizde olan sıkıntılardan kurtulmak için, paranın bolluğunun size gelmesi için niyet ediyorum. Şifacı Medyum Mayer tarafından şifa almanızı aldım, kabul ettim diyenlere herkese gitsin. Nasibinde, kaderinde herhangi bir sorun varsa, herhangi bir çıkmaz sokaklık varsa, herhangi bir bereketsizlik varsa, bu seanstan sonra üstünüzdeki olan kilitler, bağlılıklar kopsun, yok olsun. Eğer ki hakkınızı alamıyorsunuzsa Hüddam enerjiler gelsin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ve onun yarattığı melekler. Sizlere sesleniyorum. Hüddam enerjilerine sesleniyorum. Bana gelin, bana yardımcı olun. Sesimi duyan, nefesimi duyan herkese şifa nefesim gitsin. Seyit soyundan gelen şifa nefesim gitsin. Evine, hanesine ışık gelsin. Gecesi uykusu rahat, gündüzü ferah geçsin. Hayırlı ve bereketli hayat yaşamasına, yaptığı günah ve yanlışlardan Allah'a sığınmasını istiyorum. Allah'ım ve onun yarattığı melekler. Hüddamlar çağırıyorum. Lakos Manda Karos, İhtan Layam Nakos, Lian Sate Bios, İntan Cinna Goga, İyarstaka, İyarstaka, Yamenjiga. Dikkatlice odaklandığınız zaman anlamadığınız dilin nasıl sizi etkileyeceğini fark edeceksiniz. Çünkü Hüddam diliyle konuşuyorum. Bunu her medyum yapamıyor. Ama ben nasıl yaptığımı siz bedensel ve ruhsal hissedeceksiniz. Laika nariyama, ihtinciga şa, işaka, işaka yaşe, yaşa beto, ibon dinkasiya, liyamana, yigosi. Şu an üzerinizdeki cin musallatı, büyü varsa ateşin enerjisiyle yakıp yok ediyorum ve onlara sesleniyorum. Hüddam enerjilerinin kılınçlarıyla kesiyorum, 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 yok ediyorum. Size yapılan büyü negatifleri geri çeviriyorum ve onların sahibine iade ediyorum. Leyan şaka, ihtinşuba, layunasi, uyuba, huha leya, huha şa, şimandaka, vista ya, hiyaka, hiyaka, hiyakale yamashida, shidarkasin intarküye, iapato lano lene istelpisun sibota, kisemeto, kisemeto levostia, levostia, Imania, Huhasita, Hamıstona Kasos. Bu dili dinleyen insanlar nasıl etkileşim oluyor sizde? Yazar mısınız? Ona göre devam edeceğim. Yorumlarda yazın. Allah'ın ve onun hüddam enerjileri gelsin, melek enerjileri gelsin. Üzerinizde olan cin, musallat, negatif varsa eğer yok etsin, yok etsin. Nasıl olduğunuzu yazın. Uyku, korku gelen arkadaşlar bilsin ki üzerlerinde sahipli bir negatif olabilir. Onu yok ettiğim zaman kendileri yok olacaklar. Ürperti gelen arkadaşlar üzerlerinde olan negatifin yok olması. Aslında onlar korkuyor. Ağırlık gelen arkadaşlar yükleniyor. Bedeni enerjiyle yükleniyor. Sinaryata istan da gomatisa yiba basiya na tukarsa tokashi Kutarshia ashtirchita mitarku yau isha ishapase sidorkia kitorkia ahtun lebestia ahtun lebestia ahtun lebestia Niakato sintabato anus yarinatos inakota bias minakuya istas pisis isis huna ay yay yay isa Sinakato. Burada Hüddam isimlerini çağırarak onlara hüküm veriyorum. Üzerinizde olan büyü, musallat, lanet, negatif yok olsun, yok olsun. Yapanlara geri gitsin, geri gitsin. Şifa ve aydınlık size gelsin. Para blokajlarınız yok olsun. Antas yani dia. Minakusas, istarbata, indarkutas. Neye niyet ederseniz o niyet üzerine bu videonu en az 7 kere dinlemekle enerjinizi isteklerinize yöneltin. Anakato, idayare, inaşato, leybanato, Isarator Bibako Yapo Kokopaya Inakau Sita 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 Yamoshita Shibakason Intarkinas Yaktorpetis Achtopitar Pitar Isariba Ria Ostor Vita Ayambasos Kisamatos Inasato Yarla Liakauvise Simakatumanas Asimia Asimia Katus Yita Yita Yakos. Üzerinizde olan herhangi bir negatif bu ay ateşte yansın, yok olsun, yok olsun. Üzerinizde olan göz, nazar, herhangi bir büyü varsa anne karnından doğma hepsi yansın, yok olsun. Melek enerjileri, hüddam enerjileri gelsin, hanenize ışık getirsin. <coughs> Nasıl oldunuz arkadaşlar? Allah'ın bedensel olarak herhangi bir hastalığa sahip olanları şifa versin, şifa versin, şifa versin. Üzerinizde büyü, musallat, lanet, göz, nazar, beddua varsa, kim sizinle uğraşıyorsa, kim size zarar vermek istiyorsa bu gece rüyada görmeyi niyet edin. Bu videoya bakın, odaklanın ve rüyada düşmanınızı göreceksiniz. Nasıl oldunuz arkadaşlar? Allah'ım şifa kapılarını açsın. Şeytanın şerrinden, gözünden, nazarından, kötü lafından, iftirasından Allah'ım sana sığınıyorum. Çoluğumuza, çocuğumuza gelen hatadan, beladan, kazadan, canımıza gelen zamansız ölümden, negatiflerden Allah'ım sana sığınıyorum. Allah'ım sana sığınıyorum. Allah'ım sana sığınıyorum. Allah'ım sana sığınıyorum. Sen yaratan ve yok edensin. Hayatımıza ışık getirensin. Hayatımıza ışık ve şifa getirmeni istiyorum. Şifa ve sevgiyle kalmamızı istiyorum. İlişkilerimizde olan sorunların çözülmesini istiyorum. Öyle de olacak da oldu da.
Ve kimin ne derdi varsa bu gecenin yüzü hürmetine, gündüzleri yaratan Allah'ın izniyle aydınlığa çıkacağına izin istiyorum, izin istiyorum. Hüddam enerjileri gelsin. Hanenizde olan negatifleri yaksın, yok etsin, yaksın, yok etsin. Amin, amin, amin. Nasıl oldunuz arkadaşlar? Nasılsınız? Ateşte görüntüler gelecek size. Bu normaldir. Kötü görüntü değil bu. Bir şeyler görebilirsiniz. Ne görüyorsanız size yazın. Bana söylediğiniz veya söylemediğiniz, söyleyemediğiniz sıkıntılardan sizin tez zamanda şifalanmanızı diliyorum. Tez zamanda aydınlığa kavuşmanızı istiyorum ve öyle oldu olacaktır. Bundan sonra hayatınızda şifa gelmesi için Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ve onun yarattığı hüddam melek enerjilerinden yardım istiyorum. Mayer isminin görevlileri, bana gel, bana yardımcı ol. Falan falan sıkıntımın çözülmesinde bana yar ve yardımcı ol diyeceksiniz. Sorunlarımdan, sıkıntılarımdan, derdimden, tasamdan, hastalıklardan ve uğursuzluklardan Allah'ım sana sığınıyorum ve sana medet umuyorum. Senden başkasını tanımıyorum ve senden başkasına ilah demiyorum. Bundan sonra bana kötü gözler, kötü nazarlar, kötü negatifler, büyü musallatlar hiçbir zaman zarar veremesin. Senin koruma altına giriyorum. Mayer isminin, hüddam enerjilerinin kanatlarının altında şifalanıyorum ve korunuyorum. Nefesimin, kalbimin, canımın ancak ve ancak Allah'ın yolunda iyi niyetle insanlara yardım etmek için, insanlar için hep iyilik yapmak için nefes alıyorum. Yaptığım her iyiliğin 100 katı, 1000 katı önüme çıkacağına inanıyorum. Para blokajlarının yok olmasını diliyorum. Yatar mates interkates. Yatar mates interkates. Böyle söyleyeceksiniz. Para blokajlarımın yok olması için yatar mates interkades. Yatar mates interkades. Allah'ım para blokajlarımın yok olması için sana sığınıyorum. Ve hüddam diliyle yatar mates interkates. Aşk ilişkilerinde sorun yaşayanlar, giden sevgililerin, eşlerin geri gelmesi için, yaşadıklarının sorunların çözülmesi için hüddam dilinde Yamanata, Yamanata katos inna, Yamanata katos inna, Yamanatos kato inna, kendi yaşı kadar söylesin. İlişkisinde sıkıntı yaşayan söylesin. Ben falan kesten doğma falan kes. Yamamata kantes inta. Falan kesle aram iyi olmasını niyet ediyorum. Gidenin geri dönmesini niyet ediyorum.
Sağlık sıkıntısı olan arkadaşlar, HÜDDAM diliyle söylediğim cümleleri tekrarlarsınız. Yaşınız kadar gün boyunca zikredersiniz. Tez zamanda şifa bulacaksınız. Kaç yaşındasınız? O günler boyunca. Diyelim 50 yaşında olan 50 gün, 15 yaşında olan 15 gün, 25 yaşında olan 25 gün niyet etsin. Her gün yaşı kadar bu cümleni kullansın. Hastalıkları olan, sorunları olan, bedensel sıkıntıları olan, ruhsal sıkıntıları olan bu cümleleri kullansın, bu sözleri kullansın. Atak mata cina, atak mata cina, atak mata cina, yani cinler, hastalıklar üzerimden def olsun. Atak mata cina, atak mata cina. Tamam mı arkadaşlar? Para için dedim, aşk için dedim, sağlık için dedim. Başka bir sorunu olan varsa, parasal sıkıntıyla olan parasal sıkıntıları söylesin, aşkla ilgili sıkıntı olan aşk sıkıntıları söylesin, sağlıkla ilgili olanlar da sağlık sıkıntısıyla ilgili söylesin. Aşk dediğin ilişki olabilir, dostluk olabilir, anne babayla sorun olabilir, fark etmez. Aşk dedim mi ilişki. Parayla olan blokajlar alacak, maaş, işsizlik, sorun, sıkıntı, uğursuzluk olan para blokajları. Bedende herhangi bir hastalık yaşayan fark etmez. Saçın dibinden tutmuş ayağına kadar herhangi bir sorunu olan varsa söylediğim sözleri yaşı kadar, yaşı günü kadar söylesin. Bakacak, bir yere not edecek ve inanın şifanı bulacak. Şifa bulan arkadaşlar, söylediklerim sözlerin gerçek olması için ve hüddamların sizin nefesinizi duyması için, size her daim yardım etmesi için, bu sihirli sözlerin her daim sizde çalışması için, şifa bulduğunuzda, para geldiğinizde, ilişkiniz düzeldiğinde, giden geri geldiğinde tuttu sayılır ve onun karşılığında açları doyurmanızı istiyorum. Açları doyuramıyorsunuzsa hayvanları doyurun. Dışarıda olan sokak hayvanlarını doyurun. İyilik yapın, çocukları sevindirin. Herhangi bir yaptığınız iyilik kat bakat size gelecek ve o iyilik sizi koruyup kollayacak. Ben kendimden örnek veriyorum. Kimseye bakmıyorum, kimseye de söylemiyorum. Ben her yaptığım iyiliğin 1000 katına alacağıma inanarak yapıyorum. Karşılıksız yapıyorum ve inanın bu huyumdan dolayı kendimi seviyorum. Öncelikle kendinizi seveceksiniz. Sonra etrafınız sizi sevecek. Siz kendinizi sevmediğiniz sürece, kendinize değer vermediğiniz sürece, kendinize vakit ayırmadığınız sürece hiç kimse ne sevmez, ne değer vermez, ne de güzel vaktini sana harcamaz. Söz mü?
Eğer sözse o zaman sözünüzü aldım, kabul ettim. Eğer yapmazsanız da o sihirli sözler sizde bitmiş olacak. Artık hüddamlar elini eteğini sizden çekecek. Sonra gel bakalım kim sizi kurtaracak. Çok uğraşacaksınız. Evet arkadaşlar, dikkatli dinleyen arkadaşlardan rica ediyorum. Yorum bölümünde söylediğim sihirli cümleleri yazsın. Başa çekin videonu, yazın. Çünkü ben sonra zamanım olmuyor. Çok yoğun çalışıyorum. Sizin o cümleleri tekrar insanlara faydalı olması için, bakın bunun bile orada yazmak birilerine destek olmaktır. Oradan bile fayda göreceksiniz. Eğer aklınızda kalmadıysa geri çekin, cümleleri yazın. Dediğim gibi yaşınız kadar, yaşınız günü kadar. İnşallah Allah'ım kabul edecektir. Allah'tan medet umduk, ondan yardım istedik. Benden yardım isteyenler arkadaşlar, Allah size yardım ediyor. Ben sadece bir aracıyım. Nefesi kuvvetli, doğuştan özel yaratılmış ve metafizik alemde araştırıcı, yazar ve eğitimciyim. Sıradan tarotçu, falcı, bakımcı, büyücü gibi bakan arkadaşlar defolsunlar. Kanal ve sayfalarımda gözüme gözükmesinler. Ben doğuştan gelen yeteneğe sahip olan, büyüleri yok edip negatif enerjini pozitife çeviren insan olarak gelin. Her istediğinizin olması için temiz kalple inanarak gelin. Randevu listemde hepinizi görmeyi istiyorum. Hepinize derman olmak istiyorum ve hayatınızı tamamen pozitife doğru değişmeyi istiyorum. Konuşalım, birbirimize faydalı olalım. Allah'ın izniyle. Hepinize açıktır kapılarım. Randevular telefonda yapılıyor. Yüz yüze görüşmelerim yoktur. Önemli olan sesimi, nefesimi duyarak fayda göreceğinize %1 milyon söz veriyorum. Nasıl veriyorum? İşte bu şekilde. Dinleyin, enerji alın, arınmaları izleyin. Yapabiliyorsunuz da ritüelleri yapın. İnşallah fayda görürsünüz.